Merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle şambali yapıyoruz. Hemen vakit kaybetmeden yapımına başlayalım. <laughs> Şimdi öncelikle irmiğimiz var.
Hadi.
Hemen irmiğimizi açıyorum. Ve şöyle,
İrmiğimizi döküyoruz.
evet, 3 su bardağı irmik.
3 su bardağı irmik.
Şimdi bunun üzerine hemen şöyle kaşığımla ben 1 çay bardağı şeker koyacağım.
1 çay bardağı şeker.
Evet. <laughs> Tam malzemeleri benim arkamdan tekrar et, tamam mı? 3 su bardağı irmik, 1 çay bardağı şeker. Evet, hemen üstüne 1 çay bardağı şekerimizi atıyoruz.
Şekerimizi atıyoruz.
Şimdi bunun üzerine hemen 1,5 su bardağı yoğurt koyacağız. Hayatım.
Tamam.
1,5 su bardağı yoğurt.
Yoğurt.
Şu bir, bir de yarım koyacağız bunun üstüne.
1,5 su bardağı yoğurt.
Evet, 1,5 su bardağı yoğurdumuz var. Şöyle buçuk. Şimdi bunları kaşık yardımıyla güzelce sen bir birbirine karıştır.
Karıştırıyoruz.
Evet. Sen bir karıştır önce. <laughs> Fotoğraf çekiyormuş gibi hissettim kendimi bir an. Evet, şimdi bunun üzerine 1 çay kaşığı karbonat koyuyoruz.
Evet. 1 çay kaşığı karbonat.
Evet, 1 çay kaşığı karbonat. Onun üzerine de ne gülüyorsun?
Evet, onun üzerine bıçağımızı yere atıyoruz.
<laughs> O yanlışlıkla düştü. Ben onu birazdan değiştiririm.
O.
Bunun üzerine bir tane vanilya. Onun üzerine bir tane kabartma tozu.
Ne mis gibi kokuyor bu şey.
Evet.
Vanilya.
Şimdi sen onu orada güzelce karıştırırken ben de hemen tepsimizi yağlayayım o arada. Şöyle tepsimizin altını güzelce yağlıyoruz. Tepsimizin de kenarlarına kadar böyle, şu kenarlarına kadar ne oldu? Çok mu karıştırdın hızlı hızlı?
Evet, biraz ortalığı saçmış evet.
Yavaş karıştır hayatım.
Evet. Kanitrik o kadar hazır bunlar.
Tepsimizin iyice böyle kenarlarını da yağlamamız gerekiyor.
Biz bu ölçü için şöyle bu yuvarlak borcamların en büyüğünü kullanıyoruz. Tam yetiyor ölçüsü. Tamam.
Çup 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 çup.
Şimdi bunu borcamımızın tam ortasına döküyoruz.
Hı hı.
O kendi yayılıyor zaten.
Ortasına mı?
Evet.
Allah Allah.
Aynen. Yavaş, yavaş zaten. Yavaş. <laughs>
Hani yayılmadı? Hani gitmiyor?
Dur, ortasından yardım, kaşık yardımıyla biz onu iyice yayacağız.
Kendisi yayılacak dedin ama. Ben de merak ettim kendi nasıl yayılacak.
Ya bak, ortasına dökünce böyle kenarlarına kendi yayılıyor ya, ondan bahsettim ben. İyice köşelerine kadar değil. <laughs> Allah Allah. <laughs>
Evet, güzelce yayalım.
Evet, güzelce böyle aldık.
Ver ben yayarım. Ben çok yaparım bu işi.
Ama bak bir dakika dur.
Ben.
Şimdi bunun altında yağ var ya.
Evet.
Sen bunu böyle karıştırmayacaksın ki o yağlar üstüne çıkmasın. Şöyle kaşık yardımıyla ortasından böyle böyle yapacaksın, tamam mı?
Tamam sen yap.
Hadi sen yap. Ne oldu, zor mu geldi?
Tamam sen yap. Ya öyle şey mi olur ya? Uğraşılır mı? Yayalım gitsin.
Ama öyle yapman gerekiyor, yoksa şu yağlar çıkar. Böyle kaşık yardımıyla şöyle kenarlarını bastıra bastıra şu şekilde şöyle yayacağız bunu buraya güzelce. Bak, gördün mü?
Evet.
Şimdi bu şekilde oldu ya.
Evet.
Şimdi bizim bu üstünü düzeltmemiz gerekiyor.
Hı.
Yani düzenlememiz gerekiyor. Böyle bu birazcık şey duruyor ya.
Evet.
Şimdi bunun için ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız? Evet, kaşığımızın arkasını güzel.
<laughs> Kaşığımızın arkasını güzelce ıslatıyoruz. Islattıktan sonra şöyle iyice düzgünleştiriyoruz. Şimdi senden arka taraftaki fıstıklarımızı istiyorum.
Hı. Fıstıklarımız hazır.
Evet, fıstıklarımız hazır. Şimdi biz borcamımızın dibine yeme. <laughs> Yeme, anlatamıyorum sen yerken.
Tamam hadi yiyelim.
Dur şimdi. Borcamımızı şu şekilde yaydık. Üstünde kaşık yardımıyla düzelttik. Islattığımız kaşıkla.
Evet.
Şimdi ya yeme. Şimdi bir tane bıçak yardımıyla bunun üzerine çizikler atacağız. Yani şekil vereceğiz, keseceğiz ama üstünden keseceğiz. Yani bıçağımız borcamımızın dibine kadar değmeyecek. Şöyle önce ortadan keseyim. Şöyle.
İyi be.
Şu üç parmak, üç parmak.
Hayatım valla metre gibi elim var. Dümdüz kesiyor.
Keserim.
Normalde bunu dikdörtgen dikdörtgen kesiyorlar ama biz öyle dikdörtgen kesince bize yemesi daha zor geliyor. Bir de fıstıkları nedense o dikdörtgende daha az geliyor. O yüzden biz şu şekilde kare kare kesiyoruz. Ama siz tabii istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. İstersen dikdörtgen dikdörtgen de kesebilirsiniz siz. Şimdi biz hemen ne yapacağız hayatım?
Ne yapacağız?
Şu fıstıklarımızdan her kareye birer tane.
Fıstıkları tam ortasına.
Aynen. Birazcık fıstıkların üstünden bastır. Yani içine doğru gömülsünler birazcık. Yoksa pişince dışarı çıkıyorlar. Şöyle bakıyorum bir. Fıstıkların üstü olanları hemen şöyle birazcık birazcık bastırıyorum. Tamam.
Ve hazır.
Şimdi şu şekilde hazır. Bunu biz hemen 200 derecelik daha önceden bir 5 dakika ısıttığımız fırına yolluyoruz. Ve bu bir yarım saat pişecek ama siz yine de kontrol edin. Üstünün nar gibi kızarması lazım.
Evet, tatlımız fırında ve şerbetini yapmaya başlıyoruz. Ezgi Şef tarif ediyor.
<laughs> Hemen tenceremizin içerisine 3,5 su bardağı suyumuzu aldık ve onun üzerine 4,5 su bardağı şeker ekleyeceğiz. Hemen şekeri de koymaya devam ediyorum. Şimdi bunu ocağımızın altını yakıyoruz. Ve şekerimiz eriyip fokurdamaya başlayana kadar karıştırıyoruz.
Evet, şerbetimiz fokur fokur pişiyor.
<laughs> Evet, fokurdamaya başladı. Şimdi biz fokurdamaya başladıktan sonra şöyle üzerine birazcık limon gezdireceğiz. Limon suyu sıkacağız.
Yani bir tatlı kaşığı falan ortalama. Hemen hemen.
Yani göz kararı, onu damlatın. İsterseniz birkaç damla damlatın. İsterseniz 5-6 damla damlatın. Hemen bir tanecik çekirdeğim kaçtı. Onu alıyorum. Sonra şöyle hafif karıştırın ve altını kapatın.
Gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynıyor. Tatlımızın üstü kıpkırmızı oldu.
Evet, bu kadar kızarması yeterli. Çok güzel kızardı bizimkisi. Şimdi bizim daha öncesinde bu hafif hafif böldüğümüz bıçakla yerleri güzelce artık dibine kadar keseceğiz ki şerbetimiz içine iyice işlesin.
Evet, şerbetimiz ve tatlımız hazır.
İkisi de sıcak bu arada. Tekrar söylüyorum. Şerbetimiz de sıcak, tatlımız da sıcak. İkisi de hiçbir şekilde dinlenmediler. Aynı anda tatlımız pişmişken şerbetimiz de o anda kaynadı, fokurdadı ve şimdi sıcak sıcak dökeceğiz. Ama nasıl dökeceğiz?
Bölmüş olduğumuz karelerin üstüne dökeceğiz. Yani bir döktüğümüz yere aynı zamanda ikinciyi dökmeyeceğiz. Buradan başlıyorsak eğer tepsinin önce burada, sonra buraya, sonra buraya döküp sonra tekrar en başta döktüğümüz yere geri dönerek şerbetimizi dökeceğiz.
Evet.
Evet, başla bakalım hayatım, dök.
Yani şöyle mi yapıyoruz? Şuradan bir tane döküyor.
Evet, köşelere de dök iyice. İki kare iki kare dökebilirsin.
Şöyle. Şöyle.
Evet, ben bir göstereyim mi bak sana?
<laughs>
Kocam al yani, çok al.
Tamam sen dök hadi, ben dökmeyeyim.
Bak şöyle gezdir.
Tamam.
Tamam mı? Devam et. Sonra buraya dök direkt komple.
Şöyle gezdir.
Evet, aynen. Şimdi diğer tarafına dök. Tekrar başa döneceğiz ya.
Şöyle gezdir.
Aynen. Şimdi tekrar başa dön. Dökülsün, hiç sıkıntı değil.
Şöyle gezdir.
Evet. Dök bakalım.
Şöyle gezdir.
Vermiş olduğum ölçülerle yaparsanız hiçbir şekilde fazla geldiğini düşünmeyin şerbetini dökerken. Çünkü ilk döktüğünüzde o şerbet böyle üstünde yüzecek tatlınızın, ama ondan sonrasında dinlendikçe, tatlımız soğudukça şerbetin içine çekecek ve bütün şerbeti yemiş olacak. Bir şey anlatıyorum, azıcık sessiz döker misin? <laughs> Sesler uçuşuyor ortalarda.
Devam mı?
Devam devam. Bakın bu şekilde üstünde yüzüyor. Ama bu şerbetin fazla olduğunu göstermiyor. Daha en alt dibine kadar geçmediğini gösteriyor aslında.
Fıstıklar boğulacak şimdi.
Bu <laughs> asla merak etme. Evet. Dök dök dök.
Şeker şak şak.
Evet. Ara ara gidip gelip şöyle tekrardan o bölmüş olduğunuz yerlerden bıçak geçirin. Şu şekilde. Eğer geçmeyen yerler varsa şerbette, tatlınız iyice şerbeti emsin. Komple hepsini dök hayatım. Dikkat et ama eline. Tamamdır. Aynen. Bakın bayağı hani tatlının üzerinde bayağı şu şekilde şerbet var.
Yüzüyor.
Ama bu şerbet sonrasında dediğim gibi içine çekiyor. Sadece ara ara gidip gelip şöyle tatlınızın tekrardan bıçakla üzerinden geçin. Bu yaklaşık bir saat içerisinde iyice şerbetini çekmiş oluyor. Ama size tavsiyem eğer bunu yaparsanız bir gün beklettikten sonra yemeniz. Çünkü daha lezzetli oluyor. Ama eğer hani sabahtan yapıp akşama misafiriniz falan geliyorsa da en azından şöyle bir 4 saat boyunca buzdolabına koymadan dışarıda bekletin. Hem şerbetini güzelce emsin hem de içine güzelce çeksin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere.